Herkese merhaba, ben Erhan Meço. Özer Sanat YouTube kanalında bir başka kılavuzda sizlerleyim. Bu kılavuzda sizlere Flash'ı anlatacağım. Flash, fotoğrafa yeni başlayanların genellikle pek sempatik bakmadığı araçlardan bir tanesi. Flash denince akla çoğunlukla karanlık ortamlarda çekilmiş patlak yüzler veya objeler geliyor. Bu yüzden de pek hoş görünmüyor. Fotoğrafa yeni başlayanlar flash'ı hep gece karanlığında kullanılan ve estetikten uzak sonuçlar veren bir ekipman olarak görüyor. Oysa ki flash ışığı yönetmeyi bilenlerin elinde çok kullanışlı bir araç. Sadece karanlık ortamlarda değil, ışığın istediğimiz sonuçlara ulaşmamızı engellediği durumlarda ortam ışığını manipüle etmek veya değiştirmek için de kullandığımız bir araç. Tıpkı fotoğrafın diğer ekipmanlarında olduğu gibi flash alışverişi de birazcık karmaşık. Ben bu kılavuzda sizlere ışık tutmaya çalışacağım. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle flash nedir ve çeşitleri nelerdir? Flashlar kameranın üzerinde veya bir ayağa monte edilerek kumanda yardımıyla saniyenin bindelik diliminde ışık veren anlık ışık kaynaklarıdır. 3 çeşide ayrılıyorlar. Birincisi dahili flash. Dahili flashlar kameranızın üzerinde yer alan flashlar. Giriş ve orta seviye kameralarda genellikle bu flashlar mevcut ama üst seviye kameralarda artık gövde içerisinde flash sunulmuyor. Çünkü çok fazla randıman alınan bir araç değil. İkinci türü kamera aksesuarı flash. Bu üzerinde flash bulunmayan gövdelere ek olarak kutunun içerisinden çıkan flashlar. Genellikle Olympus markasında bu tür flashlar var. Fujifilm'de de var. Daha kompakt gövdelerde gövdeyi büyütmemek amacıyla flash konulmuyor. Bunlara da yanında ek bir küçük flash veriliyor kutunun içerisinde ve bunu kullanıyorsunuz ama bu da dahili flash'tan pek farklı değil. Çünkü gücünü gövdeden alıyor. Fazla güçlü flashlar değiller. Harici flash, yani kafa flaşı dediğimiz flash. Bunlar ayrıca satın alınıyorlar. Farklı boyut, ağırlık ve güçte oluyorlar. Bazısı kalem pille çalışıyor. Bazısı kameralar gibi kendi şarj edilebilir pillere sahip. Bunlarda kullanılan piller gücü ve dolum süresi bakımından önemli. Daha büyük, daha güçlü, daha yönlendirilebilen ve kameradan ayrılarak kullanılabilen flash, yani biraz daha bizim istediğimiz ve kullanacağımız flash. Flash ne zaman kullanılıyor? Gece kısa mesafe çekimlerinde flash'ın aydınlatabilme o imkanı oldukça düşük.
İç mekan çekimlerinde, ters veya yan ışık koşullarında, düşük ışıkta hareket dondurmak için, flash ile oluşturulabilecek farklı efektler yaratmak için, tekrarlı flash veya arka perde flash gibi. Nasıl kullanılıyor? Ana ışık kaynağı olarak ya da mevcut ışığa dolgu olarak kullanılıyor. Bu şekilde randımanlı bir flash kullanımı elde ediyorsunuz. Neden harici flash satın almalısınız? Kameranızın flaşı sadece öne doğru tek bir açıyı aydınlatır. Kameradan ayrılarak kullanılamaz. Önüne ciddi anlamda ışığı düzenleyici bir eklenti takmak mümkün değil. Yani flash ışığını düzenleyemiyorsunuz. Çok küçük bir ışık, bu nedenle de oldukça sert. Gücü oldukça düşük. Çok az bir mesafeyi aydınlatıyor kamera flaşınız. Manuel ayarları oldukça kısıtlı. Güçlerini kameradan aldıklarından kameranın pilini de daha hızlı bitiriyorlar. Geldik flash uyumluluğuna. Hot shoe bağlantısı olan her flash bu bağlantı noktasına sahip. Her kameraya takılabiliyor. Ancak fotoğrafçı TTL yani objektif içerisinden ışık ölçümlü bir şekilde tam otomatik kullanmak istiyorsa flash'ını, kullandığı markaya uyumlu bir flash satın almak durumunda. Dilersek fotoğraf makinemizin markasında bir flash satın alabiliriz. Ancak bu kamera üreticilerinin ürettiği flashlar içine biraz marka değeri giriyor ve oldukça pahalı bir hale geliyor. Eğer çok fazla para harcamak istemiyorsak hemen hemen muadil kalitelerde flash üretiminde uzmanlaşmış, çoğunlukla daha düşük fiyatlarla satılan, aynı ya da daha fazla özelliklere sahip olan flashlar satın alabilirsiniz. Ben bu ekranda size hem kamera üreticilerinin hem de üçüncü parti üreticilerin ürettiği flashları döküm halinde çıkarttım. Bunlar tabii şu an bulunduğumuz zaman diliminde. İleride yeni modeller, farklı modeller çıkacaktır muhakkak. Buradan hangi üreticilerin olduğunu, hangi flashların olduğunu kontrol edebilirsiniz. Geldik flash seviyelerine. Giriş seviyesi flashlar genellikle daha basit flashlar oluyorlar. Oldukça küçük, kompakt ancak yönlendirilemiyorlar. Güçleri de biraz daha sınırlı. Çoğunlukla gövdeden alıyorlar gücü ya da ekstra pille çalışanlar da var. Benim çok önereceğim flashlar değiller çünkü flash kullanmanın avantajlarını size sunmuyor açıkçası bunlar. Kameranın üzerindeki flash'tan çok çok farklı değiller. Orta seviye flashlar daha tatmin edici flashlar. Bunlarda yine yönlendirilebilir oynar bir kafa var. Bu önemli flash kullanımında. İnfrared netleme yardımcıları var. Düşük ışıkta kameranızın netleyemediği durumlarda bir ışık demeti göndererek netleme yapmasını sağlayabiliyor. Kablosuz patlatma olanağı da söz konusu bu tür flashlarda.
Bir de üst seviye flashlarımız var. Bunlarda harici güç ünitesi bağlantısı gibi dışarıdan power pack takma şansı olan modeller var. Dışarı çıkan sektirme kartları var. Bunlar da yine flash kullanımında önemli. PC senkronizasyon bağlantısı var. PC kablosuyla senkronize edebiliyorsunuz birden çok flash'ı. Dışarı çıkan yine geniş açı dönüştürücüler oluyor üzerlerinde. Kablosuz patlatma veya kablosuz TTL bağlantı gibi olanaklar da size sunuyor üst seviye flashlar. Flash modlarımız var. Manuel mod, flash'ın gücünü biz kendimiz ayarladığımız mod. Bize ondalık şekilde flash güçleri sunuyor. Tam güçten en düşük güce kadar biz flash gücünü kendimiz ayarlıyoruz. Otomatik mod, flash'ın üzerindeki ışık ölçer sayesinde flash kendisi göndereceği ışık miktarını belirliyor. Burada fotoğrafçı gücü arttırıp azaltmak isterse yine flash'ın üzerindeki pozlama telafisiyle bunu yapabiliyor. TTL mod var. En gelişmiş modumuz bu. Kameranın dahili ışık ölçerini kullanıyor ve objektifin içerisinden ışık ölçümü alıyor. Bu da flash'ın çok daha doğru bir şekilde pozlanmasını sağlıyor flash ışığının. Fotoğrafçı yine flash pozlama telafisiyle flash'ın gücünü arttırıp azaltabiliyor. Geldik flash özelliklerine. İlk özelliğimiz ve en önemli özelliğimiz gücü. Flashların içerisinde bulunan ampuller her zaman aynı parlaklık değerlerinde patlıyorlar. Yani gücü arttırdığımızda ampulün daha parlak patlamasını sağlamıyoruz. Sadece ne değişiyor? Flash'ın aktif olma süresi, yani aydınlatma süresi değişiyor. Flashların gücü guide number değeriyle belirleniyor. Bir flash'ın guide number değeri ne kadar büyükse o kadar fazla aydınlatma yapıyor ve ışığı o kadar uzağı aydınlatıyor. Guide number diyafram değeriyle flash'ın özneye uzaklığının çarpımı. Bizim derslerimizde bu detaylı olarak işleniyor ama burada hızlıca geçeceğim. Sonuç olarak guide number ne kadar büyükse o kadar makbul oluyor flashlarda. Yeniden dolum süresi bir diğer önemli parametre. Flashlar içlerinde yer alan bir kapasitör ile pilden yüksek miktarda güç depolar ve deklanşöre basıldığında bu güç doğrudan ampule gönderilerek patlatılır. O sebeple flash patlamadan önce güç toplamak için bir süre ihtiyaç duyar. Bu süre ne kadar düşükse flash o kadar seri patlatılabilir. Tabi burada flash'a takılacak pilin kalitesi de önemli. Flash ne kadar güçlü patlatılırsa yeniden dolum süresi o kadar uzar. Pil bittikçe de süre uzamaya başlar. Özellikle seri çekimler uyguluyorsanız flash'la dikkat etmeniz gereken özelliklerden bir tanesi yeniden dolum süresi.
Through the lens ölçüm yani TTL. Flash TTL moddayken kameranın dahili ışık ölçeri sayesinde ışık ölçümünü objektifin içerisinden alır. Bu sayede flash'ın pozlaması çok daha doğru şekilde ölçülür ve uygulanır. Özellikle flash'ın kamera üzerine takılı olduğu durumlarda başarılı şekilde çalışır. Flash kompansasyonu ile flash'ın gücü stop değerinde arttırılabilir veya azaltılabilir. Kullanılan kamera markasına uyumlu olarak TTL modda kullanılıp kullanılmadığı önemli flash'ın. TTL özelliği olan flashların kullanımı çok daha kolay. Yani muhakkak kameranıza bir flash alırken TTL özelliği olup olmadığına dikkat edin. Eğer TTL bir flash alırsanız hayatınızı ciddi şekilde kolaylaştırır. Yüksek hızlı senkronizasyon yani High Speed Sync. Her kameranın belirli bir flash senkronizasyon için en yüksek değeri mevcut. Flashlı fotoğraflarda enstantane senkronizasyon değerinin üzerine çıkarsa perde flash'ın aydınlatma süresinden daha hızlı kapanıyor ve kadrajın sadece bir kısmı flash ile aydınlanıyor. Diğer kısmı ise karanlık kalıyor. Belki görmüşsünüzdür. Yani flashla fotoğraf çektiğinizde belki rastlamışsınızdır. Kadrajın üst kısmı aydınlık, alt kısmı karanlık gibi görüntüler elde etmişsinizdir. Bunun nedeni senkronizasyon hızını geçmenizden kaynaklıdır. Her kameranın senkronizasyon değeri farklıdır. Ancak genellikle bu değer 1 bölü 200 ile 1 bölü 320 saniye arasında. Tabi yaprak perdeli kameraların senkronizasyon hızları daha yüksek. Bu özellik flash'ın kameranın flash senkronizasyon hızından daha hızlı enstantanelerde tüm kadrajı aydınlatacak şekilde ışık verebilmesini sağlar. Yani kameranızın senkronizasyonu 1 bölü 320 ise 1 bölü 1000'de dahi kadrajı aydınlatarak fotoğraf çekebiliyorsunuz flash'la. Bu özellikle yüksek hızlı çekimlerde ve ışığın bol olduğu gün içi saatlerinde flash'ı efektif olarak kullanmayı sağlar. Önemli bir özellik, flash'ınızda bulunmasında fayda var. Zoom. Çoğu tepe flash'ının ışığı kullanılan objektifin odak uzaklığına göre zoom yaparak verme özelliği var. Bu ışığın gidiş açısını daraltıyor ve kullanılan objektifin odak uzaklığıyla sağlanan görüş açısına göre ayarlıyor. Böylelikle daha az kayıpla daha uzağı aydınlatabiliyorsunuz. Bu zoom aralığı flash'tan flash'a değişiyor. Kimi 24-105 aralığında zoom yapabiliyor. Kimi 24-200 mm aralığında zoom yapabiliyor. Geniş aralık tabii ki daha çok avantaj sağlıyor.